Hanımlar beyler, sevgili YouTube oyun kaptanına hoş geldiniz. Seriden kayda girmem gerekiyor. Direkt TS basıp slota geçmem lazım. Nasılsınız efendim? Umarım güzelsinizdir, afiyetlisiniz, güzel çiçek bal gibi bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomuzda sizlerle Uruk Tron'da farm yapacağız ve alışılmışın dışında bir farm olacak. Neden derseniz çünkü herkes okçu ile Uruk ailelerinde kasmaya alışmış durumda. 10 saatte kaç mob kestiğimizi öğrenmek için açığımızı açıyoruz. 432.900 mob'tayız. Farmımız bittiği zaman 10 saatin sonunda tekrardan açıp açacağız ve kaç mob kestiğimizi öğrenmiş olacağız. Bu slotta kasmamızın esprisi nedir derseniz çarımızda fark ettiyseniz DC Premium yok. Gold Premium var ve Gold Premium'la 10 saatte bu slotta ne drop alacağız? Soru işareti. DC Premium'la 10 saatte kastığımızda dropları kıyaslamış olacağız. Ve Gold Premium'a farm yapılır mı diye soran arkadaşlarımız var. Arkadaşlara yanıt olmuş olacak ki çünkü bazı dostlarımız şöyle bir hata yapıyorlar. Adam Gold Premium alıyor, oh güzel. Yanına da gidip 700 KC'ye ne yazık ki Otolot perisi çekiyor. Yani gerçekten emeğinize paranıza yazık arkadaşlar. Amacım sizlere bunu göstermek olacak. Şimdi 10 saatte Gold Premium'la farm yapacağız. Diğer 10 saatte şu anda sağ üstte, şu tarafta sağ üstte ekranda görüyor olmalısınız. Daha önce DC Premium'la Mage ile aynı şekilde yapmış olduğumuz videomuz var. Ne drop attığını soracak olursanız videoya tıklayıp göz atabilirsiniz. Yani kıyaslamamızı oradaki videodan yapacağız. Uruk Tronlar hakkında bilgi verecek olursam levelleri 80, yani MS, Boost, kutulardan Noah almak olsun, yan Boost, Base vesaire alma konusunda sıkıntı yaşamıyoruz. Ama burada ana drop'umuz boost değil arkadaşlar. Kaliteli çöp. Yani slot pahalı çöp atıyor. Artı slottan olduğu gibi nakit para kasmış olacağız yani. Bir diğer yandan Boost Base MS'lerde işin eşantiyon kısmı olacak bize. Mage ile kasmanın en avantajlı ve en güzel yanı ne derseniz okçu ile KS'ye geldikleri zaman TS'li Mage olduğumuz için ilk skill'e her zaman biz atıyoruz arkadaşlar. Yani KS'ye gelen adam kolay kolay kutu ağlamaz. Videomuzun ilk 3 saatini ayrıntılı olarak analiz şeklinde sizlere göstereceğim. Ne drop attı, ne droplar çıktı vesaire diye ekleyeceğim videomuza. Daha sonra 10. saatimize geçebiliriz. Evet, bir de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. OBS'i ekran yakalama moduna aldım ki genelde yorumlarda şunu görüyorum. Hani elle farm yapıyorsun, sıkılmıyor musun? 10 saat 20 saat nasıl geçiyor tarzında. İşte tam da böyle arkadaşlar. Ekranın sol üstünde şu anda gördüğünüz gibi bir video oynamakta ve yani YouTube'dan herhangi bir video bu. Dizi olsun, film siteleri olsun, hani herhangi bir videoyu istediğiniz gibi etrafındaki pencereler vesaire olmadan bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyoruz derseniz Google Chrome gibi, Firefox gibi Opera adında bir tarayıcı var. Evet, bugünkü videomuzun sponsoru olan Opera.
Öyle bir şey yok, saçmalamayın, öyle bir şey yok. İşin şaka kısmı bir yana, Opera adlı tarayıcıdan abi videoyu açıp böyle ayırabiliyorsunuz. Yani ayrıntısına girmeyeceğim. Basit, çok basit bir şey. Onu YouTube'dan araştırarak görebilirsiniz. Amacım ne burada? Sizler de farm yapıyorsunuz veya başka çeşit videolar, oyunlar oynarken canınız illaki sıkılıyordur. Film ve videolarınızı bu şekilde çok rahat bir şekilde, yani güzel bir şekilde izlersiniz ve zaman geçirirsiniz. Yani mesela ben aşağı yukarı 10-12 saat kadar burada farm yapacağım. Ya bugün tahminimce 3 tane filmi bitireceğim gibime geliyor. İstediğiniz gibi konumlandırabiliyorsunuz, büyütüyorsunuz, küçültüyorsunuz. Tamamen size kalmış. Ben farma devam ederken sizlere de keyifli izlemeler dileyim. Bana destek olmak isterseniz videomuza like atabilirsiniz ve kanalımıza da abone olabilirsiniz.
My darkest memories might let me fall back. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track.
Arkadaşlar Uruk Tron slotumuzda ilk bir saatimizi tamamladık. TS'miz de bitmek üzere zaten. Bir ton atıp Reaper'a gidelim.
To show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby.
Evet, 1 saatte toplamda 1.6 nakit para, bir tane de MS attı ki başka hiçbir şey yok. Yani Gold Premium'a zaten çok bir drop beklentiniz, özellikle boost, MS falan hiç olmasın. Ve daha rahat bir şekilde kastığımız halde bu durumda arkadaşlar slot. Yani bir de okçuyla geldiğinizi varsayarsak, geniye masrafı yaptığınızı varsayarsak kasmış olduğunuz parayı da geniye yatırmış olursunuz kısaca. Evet, farmımızın ikinci saatinde tamamladık sayılır. Tabi olmazsa olmaz. Hani gelip salça olacak birileri her zaman zaten var biliyorsunuz. PM okuyun, şöyle ben göstereyim, durdursunuz videoyu. 2 saattir farm yapıyorum slotta. Sonradan şu Fanta beyinli eleman geldi. Slotu sal dedi. Bak slotu sal. Yani beni bir korku aldı orada, tamam mı? Karşımda bir orgeneral var sanarsın, direkt emir veriyor. Sal slotu. Yani ne yapacağımı şaşırdım onun telaşıyla falan, heyecanıyla. Hafiften de bir altıma kaçırmış <laughs> olabilirim, affedin. Hazır ola geçtim abi, böyle bekle. <laughs> Ya abi 2 saat kadar kase attı. TS'li Mage'den anca başını alır ki aldı da zaten. Pamuğu tıkadım, siktiri bastım, çektim gitti. Tabi ettiği başka küfürler de var ama göstermeye gerek yok. Videoda yer ayırmaya gerek daha yok böyle beyinsiz birine. Ha, olay şu, makro açmakla mafyacılık oynadığını sanan eğitilmez çomarları eğitmeye devam edeceğim abi. Biz kaldığımız yerden devam edelim.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you That I need you so much. Don't you see that I love you so?
Sevgili dostlarım, 3. saatimizde tamamlamış bulunuyorum. TS'mizin bitmesine saniyeler kaldı. Tonlatıp analizimizi yapalım diyeceğim. Ama zaten görüyorsunuz üzerimizde 3 nakit para birikti. Çer çöpte 500k dersek 3 saatte 3.5 M para kastık. Evet, 3.6 M nakit para geldi. Yani ilk 1 saat bir tane MS attı. Başka ne boost, best, MS hiçbir şeyimiz yok. Kısaca Gold Premium'la abi okçudan daha iyi ve seri kesmemize rağmen hani burada farm yapmaya kesinlikle değeceğini düşünmüyorum. 10 saatte Uruktron'da ne kastığımızı kıyaslamak için bir şey atmayacağını bile bile devam etmiş olacağım.
A few moments later.
Sevgili dostlarım, 10 saatin ardından tekrardan merhabalar. Char en son DC'ydi burada. Bir 10-15 dakika kadar geç girdim. Yani başka birisi gelmiş slotaki bir 10 dakika içinde elemandan hani müsaade istemek gerek yok. ESC atalım, üzerimizi satalım, bir ne geldi ne baktı, en son durumu bir gözden geçirelim.
'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to
Evet, Gold Premium ile 10 saatte Uruk Tron Farm'ından 14M nakit para, 5 tane de MS alıyoruz sadece. Yani başka hiçbir şey yok. Bir diğer yandan açığımızı açalım. Kaç mobda olduğumuzu görelim. 437 bin, hadi 400 düz hesap 437 bin mobdayız. Farm'a başlarken 432.900, hadi 433.000 diyelim. Yani 10 saatte toplamda abi burada 4000 tane mob kesmiş olduk. Geçmiş olduğumuz Uruk Tron videosuna bir göz atayım. Kaç bin mobu kaç saatte kestik. Hani bir drop analizini yaptıktan sonra sizlere geri döneyim. Evet, tekrardan merhaba diliyorum. Geçtiğimiz Uruk Tron farmında Mage ile 4 alan skillimiz var. 70 flame, 70 ice şeklinde ve 4 novamız açık olduğu için üçlü slotu kimse de olmadığı için çok rahat bir şekilde dönmüşüm. Yani bu demek oluyor ki bu yaptığım farma kıyasla oradaki 1 saatte daha fazla mob kesmiş oluyorum. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Bu farmda Gold Premium ile 10 saatte 4000 mob kestiysem DC Premium'lu Char'la 6 saatte 4000 mobu kesmiş oluyorum. O yüzden 10 saat 10 saat olarak değil de 4000 mobu varsayıp hesabımızı yapalım ki böyle yapmak daha doğru olacaktır. Gold Premium ile 10 saatte 4000 mobda düz olsun 14 M nakit paramız, 5 tane de MS'miz var. Yani kötü, kasmaya değmez kısaca, diyecek bir şey yok. Artı olarak yan bus atıyor slot, int, dex vesaire veren buslardan atıyorsun ise yolladım, göstermeye gerek yok. Üzerindeki shell'lerden geldi derseniz Reaper'a gel git yaptığım zaman Uruk Blade slotuna bir Nova atıp geçiyorum yolumun üzeri olduğu için ve en son bir saat önce gittiğim Reaper'da da tek attığım Nova ile böyle bir shell gelmiş oldu, oradan kaldı. Diğer yandan DC Premium ile 6 saatte 4000 mob kestim. 5 buz, 8 MS ve 25 M'den nakit para alıyorum. Bu dropların olduğu videoyu görmek isteyen arkadaşlarımız sol üst taraftan şuradan bakabilirler diyeyim. 6 ve 10 saat olmasına takılmayın. Bu farmımızı tekli slot kesmekle diğer DC Premium sahip çarımızla 2-3 slot kesmek arasında saat olarak illaki fark olacak. Yani mob sayısını baz aldığımız için aynı farm yapmış olacağız. Ve aradaki fark şu anda ekranda zaten görüyorsunuz. Kısaca Gold Premium ile farm yapmaya değer mi değmez mi sorusunun cevabı karşınızda. Yani zaman kaybından başka bir şey değil arkadaşlar, ne bileyim ya. Kaldı ki Gold Premium alayım, Otolot Perisi alayım düşüncesine lütfen girmeyin. Unutmayın, bu videoları drop alamayacağımı bile bile sizler için 10 saat şeklinde farm yapıyorum ve hazırlıyorum. Gold Premium vs DC Premium serimizi beğendim ben. Eğer sizler de beğendiyseniz videomuza like atmayı, başka slotlar da gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. O zaman bir sonraki videomuzda görüşünceye dek diyelim. Oyun Kaptanı'ndan hoşça kalın. Bino Game ailesiyle mutlu kalın.
Yeah, incomplete. At the crack of dawn, I imagine you waiting by my doorstep. But it won't be long before I realize it's a picture in my head, in my head. And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Yeah. Take me back to the planet where you and I are still meant to be. Yeah. 'Cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you don't wake up next to me. Yeah, I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. 'Cause I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. 'Cause I'm incomplete. 'Cause I'm